YouTube'da abone, izlenme, beğeni artırmak mı istiyorsun? Tam olarak doğru videodasın, izlemeye devam et. Sana vereceğim detaylar sayesinde hayalindeki seviyeye ulaşabileceksin. Videoya geçmeden önce kısaca sizlere şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. YouTube'da hani ben böyle çok böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. Ben ucuz, uygun fiyata biraz izlenme, beğeni, 4000 saat, 1000 saat, abone, yorum, izlenme gibisinden bu şekilde arkadaşlar alım yapmak istiyorum ve piyasa çok pahalı diyenler varsa arkadaşlar bizde ucuz, uygun fiyata satışlar var YouTube'la alakalı. İsteyenler bize şu an gösterdiğim Instagram üzerinden bana ulaşabilir arkadaşlar. En uygun, en ucuz fiyatlara bizlerde satışlar var. İzlenme, abone, beğeni, yorum, 4000 saat, 1000 abone gibisinden işlemler yapmaktayız arkadaşlar. Bunun da sizlere garantisini veriyorum. İsteyenler bize Instagram üzerinden, şu an gösterdiğim Instagram üzerinden bizlere ulaşabilir ve hayalindeki seviyeye ulaşabilir. Hani böyle uğraşmak istemeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar şimdi ücretsiz bir şekilde sizlere bir site tanıtacağım. Bu site tamamen ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abonenizi de izlenmenizi de artırabileceksiniz. Tabii ki de alım yaparsanız daha hızlı olacaktır. Ama şu an göstereceğim site sayesinde tabii ki de biraz daha yavaş olacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi hemen videomuza geçelim değil mi? Arkadaşlar açıklamada sizlere şöyle bir link bıraktım ben. Ve bu linke basıyorsunuz ve aç diyorsunuz. Dostlar linke bastıktan sonra, tamam mı? Devam etmek için tıkla seçeneği var. Buraya bastıktan sonra ise arkadaşlar burada 5 saniye beklememizi istiyor. Bekledikten sonra linke git geri dön diyoruz. Ve bir kere de linke git dediğimiz zaman böyle bir yere atıyor değil mi arkadaşlar? Bakın izin ver, bakın diyoruz. İzin verdik ve bizi buraya attı. İzin ver, size bir şey daha çıkacak arkadaşlar. Oraya izin verden sonra engelle diyeceksiniz. Kabul et, izin vere basmayın. İzin ver sonra size bir bildirim daha olacak. Reddedin diyeceksiniz orada, tamam mı? Şimdi buradan arkadaşlar siteye geçmeden önce kayıt olalım ilk önce. Arkadaşlar burada kayıt olmak için işlemler var. Kullanıcı adınızı belirliyorsunuz burada. E-postanızı kendi orijinal e-postanızı çünkü onay gidecek, onaylamanız gerekiyor. Siteye şifre tekrar girdikten sonra üyelik koşullarını kabul ettim falan. Cinsiyetinizi de seçtikten sonra arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Ben kayıt oldum, girişimi yapayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi siteye basit bir şekilde işlemimizi yaptık, girişimizi sağladık. Şimdi buradan ne yapmamız gerekiyor? Sizlere bunlardan biraz bahsedeyim. Arkadaşlar videoyu tam dinleyin, net dinleyin, bir kere izleyin, anlayın. Tamam mı? Şimdi bakın, Buradan bizim öncelikle şurada coin göreceksiniz arkadaşlar. Bakın kredi. Bizim bu krediye ihtiyacımız var. Bizim videolarımızın izlenebilmesi için bizim coin'imize ihtiyacımız var. Şimdi dostlar videolarımızı nasıl eklediğimizi de göstereceğim. Hatta videomuzu nasıl ekliyoruz onu göstereyim. Arkadaşlar kafanız karışmasın. Şimdi içerik ekleye geliyoruz, tamam mı? Buraya arkadaşlar YouTube'dan YouTube like mı istiyorsunuz? İzlenme mi? 4000 saat mi? Abone mi? Yorum mu? Diyelim istiyorsunuz arkadaşlar abone. Buraya geldikten sonra arkadaşlar burada ne diyor? Abone kazanmanın türü var. 60 saniye izlensin diye. Arkadaşlar burada izlenmeli 60 saniyeye basıyorsunuz. Burada YouTube video URL'sine arkadaşlar URL'ye de bu URL'yi nereden bulacaksınız? Bir videonuzu buraya arkadaşlar şimdi bekleyin, YouTube'a girelim, göstereyim detaylı bir şekilde sizlere. Kimin aklına soru işareti kalırsa videoyu tekrar tekrar izleyebilir. Hepsini detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bakın dostlar, diyelim ki bu video değil mi? Bağlantıyı kopyalıyoruz. Bu videomuzun linki ve bir de arkadaşlar bu da kanalımızın linki. Paylaş diyoruz ve kopyalıyoruz. Eğer bilgisayardan izleyenler varsa da kanalına girdiği zaman yukarıda zaten kanalın URL'si çıkıyor. Buraya geliyoruz. İlk öncelikle video URL'sini arkadaşlar. Bu video URL'sini yapıştırdık. Buraya da kanalımızın URL'sini, bakın beni iyi dinleyin. Kanalımızın URL'sini yapıştırdık ve arkadaşlar burayı görüyor musunuz? UC yazan yeri. Channel'ın yanındaki simgeden Channel'ı siliyoruz, tamam mı? Beni iyi dinleyin. Bu kalacak arkadaşlar. Ve 200 kredi değil mi? 200 kredi de sabit. İçeriğimizi ekle kısmına basıyoruz. Ve ne diyor arkadaşlar? Başarılı YouTube hesabınız eklendi diyor bizlere, değil mi? Şimdi bizim bir hesabımız eklendi. Sürekli abone kasabilmemiz için, bize gelebilmesi için bizim şurada gördüğünüz krediye ihtiyacımız var. Bu krediyi de buradaki görevleri yaparak kazanabiliyoruz. Ve bu site sayesinde para da kazanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan YouTube'e video izleye basıyoruz. Şimdi bu kredi kazanmak arkadaşlar. Şimdi hani ben burada kredi kazanmakla uğraşmak istemiyorum diyenler varsa bunu sadece arkadaşlar bir kereye mahsus yapıyoruz. Bunu sürekli böyle numara yazmıyoruz buraya, haberiniz olsun. Dostlar bunu izliyoruz, tamam mı? Her izlediğimizde bizim coin'imiz artıyor. Buradaki mantığı da size anlatayım. Buradaki mantık herkes birbirine destek oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradaki mantık o. Benim 7000 coin'im var. Kredim var diyelim. Şimdi dostlar hani ben burada kredi kasmakla çok uğraşmak istemiyorum diyenler varsa dediğim gibi bizde abone satış falan mevcut. İsteyenler abone satışından gelip bizden alabilir. İsteyenler de burada kredi ekle seçeneği var ya arkadaşlar. Kredi ekleyip kredi kazanabilir. Parayla alabilir.
bakiye ekleyebilir. O bakiyeyle de kredi alabilir arkadaşlar. Bu sitede zaten yapamadığınız, edemediğiniz ne varsa bakın WhatsApp destek hattı mevcut. Normal destek hattı mevcut arkadaşlar. Hepsine ulaşabilirsiniz. Detaylı bir şekilde site hakkında bilgi alabilirsiniz. Hani ulaşmadan da arkadaşlar burada vlog yazan yerde site hakkında zaten her şey mevcut. Şimdi bakın benim kaç kredim vardı? 7100'dü. 7248 oldu. Bu şekilde kredilerimi ben kastım arkadaşlar. Yani kredilerimi ne kadar çok olursa benim video izlenmem o kadar artar, o kadar yüksek olur arkadaşlar. Bu şekilde kredilerimizi kasıyoruz. Kredi kazanmanın ikinci kolay bir yönü de burada siteyi tanıtıyorsunuz arkadaşlar ve tanıttıktan sonra burada en az 3 dakika olması gerekiyor. Sesli anlatım olmalıdır. Referans linkinizi açıklamaya veya yorumlarda olmalıdır. En az 1000 izlenme olduktan sonra arkadaşlar 10 günü de geçmişse buradan 50.000 kredi kazanabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir taktik. Videoyu çekersiniz arkadaşlar, siteyi tanıtırsınız, kazanırsınız. Şimdi içeriğim ne kadar izlenmiş, ne kadar abone elde etmişim, onları da arkadaşlar buradan takip edebiliyorsunuz. İçeriklerime bastıktan sonra YouTube abone içeriklerinden takip edebiliyorsunuz. Video izlenmelerinizi de arkadaşlar aynı şekilde, bakın aynı şekilde buraya basıyorsunuz. Buradan organik YouTube like beğeni var. İsteyenler videosunu beğendirtebilir. YouTube izlenme içeriği isteyenler videosunu izlendirebilir. Dediğim gibi arkadaşlar buraya da YouTube URL'ye de videonuzun URL'sini yapıştırıyorsunuz. Bu kadar basit bir şekilde. Krediyi de arkadaşlar hızlı izlensin diyorsanız limitini artırabilirsiniz. Yani ortalama 60, 54 gibisinden 70, 80 gibi yaparsanız daha hızlı izlenim elde edersiniz. Bu şekilde arkadaşlar sitedeki bütün detayları sizlere anlattım. Yani bundan daha fazla detay kalmadığını düşünüyorum site içerisinde. Arkadaşlar video izlediğin kadar kredi de var. YouTube beğenerek de kazanabilirsin. Yorum yaparak da, abone olarak da kazanabilirsin arkadaşlar. Bu şekilde siteyi çok güzel bir şekilde tanıttığımı düşünüyorum. İsteyenler video like atabilir. Diğer videolarımızı izleyebilir. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.